Kahramanmaraş'ta kırk dokuz yıldır hasarlı araçları tamir eden kaporta ustası Mehmet Kadı Mehmetoğlu, mesleğe yeni başlayan gençlere altın tavsiyeler verdi. beş yüz metrekarelik iş yerinde kırk dokuz yıldır kaportacılık yapan altmış beş yaşındaki Mehmet Kadı Mehmetoğlu, bugüne kadar yüzlerce çırak ve kalfa yetiştirdi. Bugün dahi ilk günkü gibi şevkle çalışan usta, sabahın ilk ışıklarıyla beraber işinin başına geçerek iki oğluyla beraber yönettikleri kaportacı atölyesinde ona yakın çalışanıyla hizmet veriyor. Mesleğe yeni başlayan gençlere tavsiyelerde bulunan Mehmet Kadı Mehmetoğlu şunları söyledi.
on beş Ağustos bin dokuz yüz yetmiş dört tarihinde kaportacılığa başladım. Tarihi belli, giriş tarihi. O gün bugündür kaportacılık yapmaktayım. kırk dokuz yıl oldu. Allah izin verirse elli seneye kadar devam, ondan sonrası yok. Bu zaman içerisinde nice yapılmaz denilen arabaları yaptık. Çok güzel işler yaptık, çok güzel işler çıkardık. Kendi adımızdan söz ettirdik. Bu meslekte unutulmayacak anılarımız oldu. Meslektaşlarımıza sadece şunu söylemek isterim. Bu mesleğimizi hafife almayın. Bu mesleğimizi hafife almayın, bu mesleğimizi hafife almayın. Gerçekten çok güzel bir meslek. Çok zevkli bir meslek. Yapabildiğin sürece, başarabildiğin sürece iyidir. Yeter ki kaliteyi göz önünde bulundurun.